Alır. iki. Evlilik ve uzun vadeli ortaklıklar. Evlilik ya da uzun vadeli bir birliktelik kararı alabilirsiniz. Mevcut evliliklerde ise sorumluluklar artabilir. Satürn, ilişkideki dengesizlikleri açığa çıkarır ve çözüm ister. üç. Ortaklıklar ve işbirlikleri. İş ortaklıklarında yeni bir yapı kurma zamanı olabilir. Güven esaslı, sorumlulukları net paylaşılmış işbirlikleri desteklenir. Ancak sorunlu ortaklıklar bitebilir. dört. Açık düşmanlıklar ve hukuki konular. Karşınıza açık rakipler çıkabilir. Bazı ilişkiler mahkemeye, sözleşmeye ya da resmi sürece taşınabilir. Dava, boşanma, sözleşme yenileme gibi konular gündeme gelebilir. beş. Ben ve sen dengesinde olgunluk. Kendi ihtiyaçlarınızla karşı tarafın ihtiyaçları arasındaki dengeyi kurmak, bu dönemin ana dersi. Bağımlılık veya fazla fedakarlık varsa bu konular görünür hale gelir. Zorluklar. İlişkilerde soğuma, uzaklaşma, sorumluluk baskısı. İş ortaklıklarında uyumsuzluk, sona eren bağlantılar. Yalnızlık duygusu veya ilişki kurmakta zorlanma. Hukuki süreçler ve anlaşmazlıklar. Fırsatlar. Kalıcı ilişkiler kurma. Sağlam iş ortaklıkları oluşturma. İlişkilerde sınır koyma, olgunluk kazanma. Ben ve sen dengesini yeniden tanımlama. Tavsiyem: bu dönem ilişkilerdeki yüzeyselliği törpüler, gerçekliği öne çıkarır. Zorlayabilir ama sizi olgunlaştırır. Sabırla, sorumlulukla, açık iletişimle hareket ederseniz hem aşk hem iş ilişkilerinizde çok daha sağlam temeller atabilirsiniz. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, yükselen Başak için haritanın sekizinci evinde gerçekleşir. Bu ev, ortak paralar, borçlar, miraslar, ruhsal dönüşüm, krizler ve derin psikolojik süreçlerle ilgilidir. Satürn burada yüzeyde değil, tam anlamıyla derinlerde çalışır ve sizi dönüştürmek için bazı zorluklardan geçirir. Etkileri bir. Maddi paylaşımlar ve finansal sorumluluklar. Ortak gelirler, eşin parası, kredi, vergi, sigorta, miras gibi konularda sorumluluk almanız gerekebilir. Finansal krizler ya da ödeme düzenlemeleri yaşanabilir. Borçlanmadan